Koşmayı unutmuşum lan. Kadın. Ananı geliyor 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 geliyor.
Ananı falan ne diyorsun oğlum?
Ee bu suya girememesi lazım şimdi değil mi?
Yani giremez zaten.
Mesela ben burada dursam bir şey yapamaması lazım.
Lan dibimden geçti.
Ananı.
Bu.
Oğlum ortam sesi neymiş? Sen yapsana bunu. Videodayım yani kanka.
Ee, diyorsun ki korkmak istiyorum.
Ee, anlamazsın ya.
Anlamazsın anlamazdım.
Geliyor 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor.
Kadere de inanmazdım.
Burada da
Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın.
Beyler neredesiniz?
kanka anlamazdın, anlamazdın.
Anlamazdın, anlamazdın.
Lan harbi neredesiniz?
Arkaya bir Annos cezaevinden çıkmış.
Ananı adam geliyor.
<laughs> Kanka o video çok komik bir video.
Adam.
Yani nereye eklesen uyuyor. Bu kim? Orospu yürüyor.
Oğlum geliyor lan geliyor.
Ya kanka şaka yapıyor şaka yapıyor.
Oğlum bu yaratık.
Nasıl ya nasıl ya? Şimdiye kadar koşmuştu canavar görse seni.
Anlamaz, <laughs> anlamaz. Oh, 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 oh my god. Oh.
Koşun parası iki buçuk milyon kadar.
Bir şey deneyeyim mi?
Dene. Ha evet. Bak.
Ne oluyor?
Dayı senin anasını bacısını. Dur kanka öyle değil bak şöyle.
Yusuf alışkın ya.
Oğlum.
Bak bak. Dur dur.
Ben.
Dur bir dakika. Şöyle bir şey yap.
Çık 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 çık.
Ya. Bir dur oğlum, oğlum harbi bir atma dur.
Atma.
Peki.
Aa bak yukarı bakın yukarı bakın. Bak şimdi izliyor musun?
Seher vakti çaldım yarın kapısını.
Kağıt vermemiş bir şey vermiyor.
Şimdi anayı bacıyı.
Dayı sen de anasını bacısını.
Yusuf al çok. <laughs>
Dört tane var.
Vayle le vayle.
E başlatmıyorum ki.
Alırım başımı.
Başım bir deli nehir, silerim yaşımı, silerim.
Ay sen anasını bacısını.
Kapının önündeki ya al işte öleceksin gene ya. <laughs> Ne yapıyorsun ha?
Aa bu kim lan?
Dolaşıyor dolaşıyor odaları, ananı sikim, bu kim?
Ne yapıyorsun lan? Ne oluyor?
<laughs> Korktum.
Nasıl, nasıl sen ölmedin mi?
Hı hı.
Yok oğlum ben niye öyleyim?
Ölmedim.
Hayır nasıl diyorsun nasıl?
Ben ben.
Evet.
Biz bir ölür bin diriliriz.
Bir ölür.
Kay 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 kay. Aa bir sarı sarı glow stick'le yeşil glow stick birleşince mavi glow stick oluyor.
Ya siktir git götünden.
Evet bak şu an ortama bak.
<laughs> Aynen aynen.
Ananı s-
Haberiniz olsun. Ananı anı.
arkamdan gelmişler.
Tamam rahatta kal, abin hallediyor.
Arkamdan gelmişler.
En yukarıda mı?
Evet yukarıda bak tavanda.
Patla, patladı mı?
Uf oğlum adam Minecraftçı ya.
Oğlum
Azabı zordur çekilmez. Cehennem azabı zordur çekilmez. Azap
Gel pembe gel.
pembeye pembe. Hadi pembeye gidelim.
Allah söyletti pembe.
Tamam pembe en son, pembe en son, pembe en son, pembe en son.
Allah'ını. Ya sen ya.
Hadi git maviye gelin, maviye gelin.
Yeniden başlatalım Yusuf, öldürürsün.
Oğlum niye buraya takılıyor?
Ya Yusuf eğilerek geçeceksin işte.
Alırım başımı, başım bir deli.
De yanında arabasına çağırdı da bilmedim. Ha bence anahtarı düşürdük ya, yerlere iyi bakın. Yu- Aa bu bu halılardan bizde de vardı. Ben a- araba sürüyordum bu yolların üstünde.
Hmm, tamam ki. Ya sussana.
Şimdi fark etti ama değil mi? <laughs>
Ama hiç yere bakmadım ki. Yani gidip gelip aynı aynı masayı çömüyorsun.
Aa! Beyler evde aynısı vardır, götüme sok.
azabı zordur çekilmez. Cehennem azabı zordur çekilmez. Azap çeken hayvanları.